Salgının günlük hayatımızdan çıktığı her fırsatta dile getiriyorum. Artık aşımız var ve ilacımız da var. Dünya genelinde belli bir toplumsal bağışıklık artık oluştuğunu düşünüyoruz. Nitekim son dönemde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın neredeyse tamamı ileri yaş grubu ve ek hastalığı olan kişiler. Bugün itibariyle yoğun bakımda hasta bulunmayan il sayımız yirmi bire çıktı. Bunlar arasında Adıyaman'ımız da var. Bugün Adıyaman özelinde baktığımızda ilimizde dün sadece bir yeni vaka ve otuz üç gündür de vefat yaşanmadığını söyleyebilirim. Salgın başından bu yana hastaneye yatış ve yoğun bakıma yatışta en düşük sayıları görüyoruz. Ülkemiz genelinde görülen olumlu gidişat Adıyaman'da da belirgin olarak hissedilmektedir. Koronavirüs süreci sağlık hizmetinin niteliği ve ulaşılabilirliği, sağlık altyapısının gücü ve sağlamlığı açısından Türkiye'nin dünyanın en iyi ülkelerinden biri olduğunu gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla ulaştığımız bu seviyeyi daha da ileri taşımaya kararlıyız. İlimizde toplam yatak sayısını iki bin ikiden bu yana yedi yüz ondan bin dört yüz otuz bire yani iki katına çıkardık. iki bin ikide bir olan yüz on iki acil istasyon sayısı otuz yediye, ambulans sayısı ise ikiden elli dokuza çıktı. Şu an üç yüz yataklı Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi ve Kahta Ağız Diş Sağlığı Merkezi başta olmak üzere toplam altı yatırımımız inşaat aşamasında. yüz elli yataklı Adıyaman Devlet Hastanemizin ihalesini Haziran ayı sonuna kadar tamamlayacağız. Çelikhan Devlet Hastanemizin uygulama projeleri yapılmakta olup bu yıl içerisinde inşaat ihalesini gerçekleştireceğiz. Bunlara ilaveten planlama aşamasında olan on dört birinci basamak yatırımımız daha mevcut. Bu yatırımlarla Adıyaman bölgenin sağlık üssüne dönüşecektir. Bundan böyle ilimiz başka illere hasta sevk veren değil, çevreden sevk alan bir konuma gelecektir.